Buyur abi. Eyvallah. Gel otur. Şu gördüğün toprak, dağ, taş. Üzerine bayrak dikersen vatan olur. Onu dikene de devlet derler.
Binlerce yıldır bu topraklardayız. Yedi cihanla savaşmışız. Bu topraklar vatan olsun, devlet olsun diye. Çare arayan dermanını bulsun diye çare nedir bildin mi sen? Gün yeniden doğsun diye bu vatanın her karış toprağını yurt edeni bildin mi sen? O göğsünde taşıdığın arma nedir bildin mi sen? Hiç zifiri karanlıkta ışık olmak nedir? Zalimin olduğu yerde mazlumun yanında durmak nedir? Bildin mi sen? Yüzlerce canı düşünüp canından geçeni bildin mi sen? Hainin karşısında koskoca bir millet olmayı bildin mi sen? Bayrağın rengini kıskanıp tabutuna serdireni bildin mi sen? Şimdi işte polis olmak nedir bildin mi sen?